Poddy'de yeni içerikleri nasıl keşfedebilirim? Hemen söyleyelim. Poddy'yi her açtığında ana sayfada bir kısa içerik dinleyeceksin. Ekranı sonsuz kaydırarak kısa içerikleri, ki biz ona podcaps diyoruz, dinleyip kararını verebilirsin. Üstte yer alan podcast butonuna bastığında binlerce podcast karşında olacak. Kaydır, keşfet. Ayrıca aşağıdaki büyüteç ikonuna bastığında resimlerle zenginleştirilmiş önerileri göreceksin. Burada sonsuz kaydırma yapabilirsin. Kategoriler bölümüne geldiğinde binlerce podcast'in kategoriler halinde listelendiğini göreceksin. Konuşanlara dokunup senin gibi podicilere, konuşulanlar ile popüler etiketlere ulaşabilirsin. Aklında bir podcast mi var? Arama çubuğuna ismini yaz. İşte karşında. Poddy'de dinleyecek çok şey var.